Süt bulunan kavanoza bir yumurta sarısını tülbentten süzün.
İyice karıştırın. Şeker ekleyin. Maya, su. İyice karıştırın. on beş dakika bekletin. Bir kaba unu eleyin. Tuz ekleyin. Kavanozdaki karışımı dökün. Hamuru yoğurun. Bir saat mayalanmaya bırakın. Hamuru tezgaha alın. Unla yoğurun. Hamuru eşit parçalara kesin. Merdane ile açın. Hamuru tabağa alın. Tereyağını parçalara kesin. Bir kaba koyun. Vanilya aromalı krema karışımı ile karıştırın. Bu karışımla yağlanmış tüm hamur yapraklarını üst üste yerleştirin. otuz dakika soğutun. Merdane ile büyük bir hamur yaprağı açın. Vanilya aromalı pudra pudingi tencereye koyun. Şeker ekleyin. Sürekli karıştırarak sütü dökün. Sürekli karıştırarak koyulaşana kadar kaynatın. Hamuru kremayla yağlayın. Kuru üzümleri suda durulayın. Kremanın üzerine serpin. Sıkıca sarın. İple eşit dilimler halinde kesin. Çörekleri fırın kağıdı serili tepsiye yerleştirin. Bir yumurtayı çatalla çırpın. Çörekleri yağlayın. yirmi beş dakika pişirin. Sütü mikrodalga fırında ısıtın. Bardağa dökün. Nutella ile karıştırın. Cezveye su dökün. Öğütülmüş kahve ekleyin. Kahveyi alışılmış şekilde pişirin. Bardağa dökün. Buz ekleyin. Bu lezzetli çöreklerin sırrı, hamurun üzerine sürülen cömert vanilyalı krema katmanında gizlidir.